7 Ağustos Çarşamba.
Pendik'te neler oluyor?
Pendik Belediyesi'nin düzenlediği ve bu hafta çocuk filmlerinin gösterileceği açık hava sinemaları Rafadan Tayfa ve Galaktik Tayfa ile başladı.
Pendik Millet Bahçesi'ni dolduran Rafadan Tayfa hayranı olan çocuklar aileleriyle birlikte dev ekranda filmin keyfini çıkardı.
Pendik sahilinde nostalji dolu bir kayık turuna davetlisiniz. Etkinliğe kayıt olmak isteyenler ise bugün başvuru yapabilirler.
Kayık turu 10 Ağustos Cumartesi günü gerçekleştirilecek.
Pendik Belediyesi, kardeş şehir Bulgaristan'ın Smolyan Belediyesi ile birlikte uluslararası çalışmalarına devam ediyor.
Pendik Smolyan Öğrenci Değişim Programı kapsamında Türk, Macar, Bulgar gençler Smolyan'da bir araya geldi. Kaptan Pengu 3 Buz Mandası Efsanesi bu akşam 9'da Millet Bahçesi'nde.
Tüm çocukları açık havada film keyfine bekliyoruz. Gençlere özel bir gece konaklamalı doğa kampı etkinliği düzenleniyor. Kayıtlar ise bugün başladı.
Konaklamalı kamp kızlar için 12-13 Ağustos, erkekler için 14-15 Ağustos'ta gerçekleşecek.
Kartal Ceza İnfaz Kurumu Müdürü olarak atanan Mesut Duyar, Pendik Kaymakamı Mehmet Yıldız'a bir nezaket ziyaretine bulundu.
Haberlerimizin sonuna geldik.
Bir sonraki günde görüşmek üzere.